Genç bir kadın evinde defalarca bıçaklanarak öldürülmüş halde bulundu. Katil zanlısı olan eski sevgilisi ise ortadan kaybolmuştu. İlk bakışta her şey kıskançlık krizine yenik düşen bir aşk cinayeti gibi görünüyordu. Ancak gerçek basit bir kıskançlık hikayesinden çok daha karanlık ve karmaşıktı. Bu hikaye takıntılı bir aşkın, bitmeyen öfkenin ve sosyal medyaya kadar uzanan bir itirafın çarpıcı detaylarını barındırıyor. Ben Anda. Videomuzu izlemeye devam edin. Çünkü her cümlede bu trajedinin ardındaki sır perdesi biraz daha aralanacak. Kanalımıza abone olduysanız hadi videoya geçelim. Olay Kanada Ontario'da geçiyor. yirmi iki yaşındaki Melinda Vasilije yirmi sekiz Nisan iki bin on yedi gecesi Kitchener kentindeki evinde bıçaklanarak öldürüldü. Polis sabaha karşı üç civarında gelen bir acil çağrı üzerine Melinda'nın dairesine ulaştığında dehşet verici bir manzarayla karşılaştı. Genç kadın çok sayıda bıçak darbesi almıştı ve bu saldırının tesadüf eseri değil, doğrudan onu hedef alan bir planlı vahşet olduğu kısa sürede anlaşıldı. Peki katil kimdi ve neredeydi? Melinda'nın eski erkek arkadaşı Ager Hasan o andan itibaren baş şüpheliydi ve ortalıktan kaybolmuştu. Önümüzde cevabı belirsiz sorular vardı. Bu cinayet